Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kara mercimek çorbası yapacağım. Bu soğuk kış günlerinde içimizi ısıtacak hem çok vitaminli hem çok lezzetli bu çorba hem çok kolay hem de ana yemek kadar doyurucu bir çorba tarifim var. Şimdi başlayalım tarifimize. Tenceremize bir su bardağı kadar mercimeğimizi koyuyoruz. Üzerine kaynar su ilavesi yapıp haşlamaya bırakıyoruz arkadaşlar. İlk önce haşlayacağız güzelce. Şimdi tavaya bir orta boy soğanı rendeledim. Yani robottan geçirdim. Üzerine biraz zeytinyağı koydum ve rengi değişene kadar kavurmaya başlıyoruz arkadaşlar. Kavrulduktan sonra bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı da biber salçası ilave ediyoruz. Bu arada mercimek kaynamaya devam ediyor. Yaklaşık yarım saat kadar falan kaynatacağız arkadaşlar. Mercimekler biraz yumuşadıktan sonra ikisini birleştireceğiz. Şimdi salçanın kokusu çıkana kadar salçamızı kavuruyoruz. Salça kavrulduktan sonra üzerine bir tatlı kaşığı kadar kuru nane ilave edip kenara alıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mercimekler biraz yumuşadı. Artık soğanlı salçalı karışımla birleştirebiliriz. Bunları birleştirip yine 15 dakika kadar özleşmesi için kısık ateşte kaynatacağız. Yemeğimizi mutlaka kısık ateşte pişirelim. Daha özlü, daha lezzetli yemek elde ederiz böylelikle. Şimdi bu şekilde biraz daha kaynattıktan sonra en son aşama olarak 2 yemek kaşığı kadar bulgur ilave ediyoruz. Bildiğiniz pilavlık bulgurdan koyuyoruz arkadaşlar. Çok koymayalım ki pilav gibi olmasın. 2 yemek kaşığı yeterli olacaktır. Koyulaştıkça kaynar su ilavesi yapabilirsiniz. 1 tatlı kaşığı tuz da ilave ettim. Gördüğünüz gibi yemek dinlendi. Gayet özlü, çok lezzetli bir çorba elde ettik. Yapan, yiyen herkese afiyet şifa olsun. Sevgilerimle.